Merhaba canlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün birlikte Yalı Çapkını'nın dün izlediğimiz bölümüyle ilgili yorumlar yapacağız, değerlendirmeler yapacağız ve bir sonraki bölümle ilgili de tahminlerimi, teorilerimi ve spoilerlarımı vereceğim canlarım. Ancak videoya geçmeden önce şöyle bir size güzel haberim var. Böyle ufak çaplı bir çekiliş yapmaya karar verdim ama çekilişte demeyeyim daha doğrusu. Çünkü biliyorsunuz ki hani bir sistemden falan artık yapamıyoruz. Bunun izinleri vesairesi gerekiyor. Şöyle bir şey yapacağım canlarım. Yorumlardan seçeceğim bir kişiye güzel bir paket hazırladım. Onu yollayacağım. Selülit jeli var, leke gidericimiz var, elmalı karışık bitki çayımız var. Hepsini tek tek tanıtacağım ama önce kurallarını söyle ya da önce kurallarını söylemeyeyim ya. Ürünlerimi göstereyim. Şöyle arkadaşlar, Raw Cosmetic'in bir toniği gelmişti bana. PR ürünüydü. Instagram hesabım için geldi. Bunu sizlere göndereceğim. Bir diğer olarak arkadaşlar şöyle bir selülit önleyicim var. Bunu daha önce kullandım. Bundan da çok memnun kaldım. Kızlar malum yaz geliyor. Bunu göndereceğim canlarım. Şöyle Doktor Tayyar Öz'ün leke giderici harika bir kremi var. Bunu da daha önceden de gelmişti, kullanmıştım. Kendim de aldığım bir ürün. Bunu da çok beğeniyorum. Bunu göndereceğim canlarım. Ve de şöyle şunları koyayım şöyle bir kenara. Ve de bu neymiş? Bu da şöyle bir elmalı karışık bitki çayı. Bunu göndereceğim arkadaşlar. Bakın kavanoz halinde ama paket hiç açılmadı bunun. Bir kutu içerisinde bu şekilde gelmişti. Bir de şöyle Embiti'nin leke karşıtı B3, B5 ve E vitamini içeren kremi var arkadaşlar. Bunu da göndereceğim. Bunu da daha önceden de gelmişti. Kutusunu bitirmiştim ama bakın şöyle dışında jelatini var arkadaşlar. Şöyle bu ürünler, bir de toniğim var. Elime sığmıyor. <laughs> Şöyle koyayım. Bir de şöyle Rowan toniği var. Bunu göndereceğim arkadaşlar. Bundan hiçbiri kullanılmadı. Şu diş jelatini bazen tanıtım için şu dışındaki jelatini açmak zorunda kalıyorum tanıtımlar için. Ama elimde çok fazla var. O sebepten dolayı tanıtım için mecbur açıyorum ama içindeki hiç kullanılmadı. Bunların hepsini paket halinde sizlere göndereceğim. Kuralları nedir canlarım? Kanalıma abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlar içerisinde bir kişiyi seçeceğim. Beğendim. Beğeniyi pek göremiyorum ama beğenirseniz çok daha iyi olur. Neden? Çünkü daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Kanalıma abone olmanız gerekiyor ve videonun altına yorum yapmanız, videoyu da beğenmeniz gerekiyor canlarım. Eğer ki bu videonun beğeni sayısı da 1000'i geçerse böyle düzenli olarak yapabiliriz. Böyle paket paket takipçilerime gönderebilirim. Instagram hesabımda bu videoda sabitlemeyeceğim. Yo, sabitleyebilirim aslında. Instagram hesabımda sabitliyorum. Oradan da beni takip ederseniz orada da böyle ufak ufak ara ara hediyeler gönderiyorum diyeyim.
O zaman canlarım, dün Yalı Çapkını'nda efsane bir bölüm izledik. Her şey çok uçlarda yaşadık ve birçok duygu, mutlu olduk, heyecanlandık, ağladık hüngür hüngür. Sevindik aynı zamanda. Bazen de bir oh çekişimiz vardı. Özellikle Seyfer'imizin artık haftalar sonra beklediğimiz kavuşmasından sonra Pelin malum biliyorsunuz protokolden ön sıradan izledi. <laughs> Canlı canlı. Ya bu bir tane şey Yasemin Sakallıoğlu bunu Instagram hesabı Pelin protokolden izliyor. Onu çok şey gülmüştüm. Dilime takıldı dünden beri onun o yorumu. Pelin yani hepimizin zaten düşüncesi aynıydı. Ön sıradan izledi. Orada bir oh çektik. Neyse tüm bölümü, tüm sahnelerin bölüm tamamının yorumlarını yapacağız zaten hepsine. Başlasın video. Ve canlarım şimdi geçelim dünkü bölüme. Çok güzel tahminlerim var. Çok efsane spoilerlar da buldum. Hepsine geleceğim ama öncelikle bölümü bir değerlendirmek gerekirse arkadaşlar ben dün yani Halis'e çıldırdım ya. Ya bak herkese çıldırdım artık. Pelin'in işte yüzsüzlüğüdür, gurursuzluğudur, onun oydur, bunu şuydur falan. Hepsi öyle. Halis'e de çıldırmıştım ama ya dünkü kadar gerçekten hiç olmamıştım. Arkadaş senin torunun Allah rahmet eylesin. <laughs> Ya tamam biz de gerçek hayat içinde hani yine de bir vefattan bahsedince hani hepimiz yani inancımız gereği birçoğumuz diyeyim en azından. Hani aynı tepki veriyoruz. Ya senin torunun vefat etmiş. Sen hala bir günah keçisi arıyorsun. Günah keçisine o kadar çok meraklıysan git aynaya bak. Şöyle bir de ki ben ne yaptım <laughs> yani. Ve bak, al aynayı karşına. Ya sen torununla en sonki konuşman ne halde? Yani sen diğer torununu yani Ferit'i adamı zorla evlendirdin, zorla boşattın. Şimdi de kadını zorla günah keçisi yapıyorsun. Ya insan bir aynaya bakar ya. Yani bir günah keçisi arıyorsanız eğer bu çocuk birinin yüzünden öldü ya da ki bence öldürüldü hepimize göre. Öldürüldüyse bu en başta sizin yüzünüzden, senin yüzünden, Kazım'ın yüzünden zorla barışacaksınız, barışacaksınız bir şey aman Allah <laughs> zorla ayrılacaksınız, ayrılacaksınız demen yüzünden yani eğer ki bir şeyse. Hadi senin günah keçiliğinden sonra diğeri de Ferit kaçırdı bu kızları. Ferit'le abi kaçırdı. İkinci sırada onlar geliyor. Onlar hadi şuraya gidelim, hadi oraya gidelim, hadi kaçalım demedi sonuçta bu kızlar. Yani hani 3'e bile gelmiyor. Yani o sıralamada yok. 3'e de Pelo'yla Zerrin, Pelin, Zerrin, İfakat falan gelir ayrılmalarına çok fazla çanak tuttukları için. Hani 4-5'te bile değil. Yani hiçbir türlü değil yani.
Bilmiyorum yani çok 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 sinir oldum. Gerçek hayatta da maalesef böyle insanlar var. Olabildiği kadar hayatımda öyle bir insanın enerjisini hissettiğim an direkt mesafe koyuyorum. Yani bunu yapın arkadaşlar. Et tırnaktan ayrılmıyor aile içerisinde ama aile içerisinde olsa dahi o zaman durunu çekeceksin. Ya bunun artık şey yok neyse, çok çok <laughs> sinirleniyorum. Çok geriliyorum. Çok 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 büyük haksızlık olduğunu düşünüyorum. Gelelim Kazım Ağa'ya. Yani Kazım Ağa, ya Ferit'le aralarının böyle son bozulması falan çok sinir oldum ama Ferit'in şu anda bozulma, yani çok Ferit'in tepkileri de normal tabii ki bir yerde. Arkadaş cenazede hayraya doyamayan bir Kazım Ağa'dan şimdi ben ne desem ne desem bilemiyorum. Ya şöyle söyleyeyim, bazen olaylar içerisindeyken anlayamıyoruz ama sen bu Tarık'ın ailesinin hala bu kadar ne kadar çok tekinsiz olduğunu gördün. Korktuğu için kızını verecek desem evlat acısının yakından şahidisin. Sen Suna'yı o aileye nasıl teslim edersin? İşte hala ben inanamıyorum. Yani kızların da alıp kaçması gerekiyordu. Ya Halis'le bir şekilde araları düzelecek evet ama ilerleyen zamanlarda büyük ihtimal önümüzdeki sezona kalıyor. Ya sen kızını nasıl hala teslim edersin? Bir de gizli saklı işte halasıyla birlikte kardeş halası aynen. Babasının kardeşi oluyordu. Hattuço'nun halası. Halasıyla birlikte kızını aldı. Posta paket eve götürdü, verdi. Allah'ım 36,5 mobil <laughs> Saffet'in. Arkadaşlar dünkü bölümde gerçekten böyle ağlamaktan sonra midem ağrıyana kadar Saffet'e, mobil Saffet'e güldüm. Ayakkabıya kokluyor. <laughs> Yani adam gerçekten tescilli sapık çıktı. Psikopat, sapık, saf, aklı artık bilmiyorum ya. Ama gerçekten çok güldüm. Bir de arkadaşımın yanında ben arkadaşımın eşiyle birlikte o sahneyi izledik. Krize girdim ya. Yani krize girdik artık yani. Bir ağladık, bir güldük ama çok komikti. Gerçekten çok komikti. Bakalım Suna nasıl kurtulacak Saffet'ten diyorum. Diğer konuya geçiyorum. Dün arkadaşlar beni en, en çok ağlatan iki sahne vardı. Tabii ki ilki mezarlık. Zaten o artık hepimizi ağlattı. Bir diğeri de ya Gülgün ya. Yani Gülgün gerçekten rolünü o kadar güzel oynadı ki. Yani evlat acısı yaşayan bir anne olduğunu hani canlı canlı görsem inanacağım bir roldü. Yani gerçekten arkadaşlar Rabbim kimsenin başına vermesin. En büyük iki acı varmış zaten biliyorsunuz. Evlat ve kardeş acısı. Sonrasında zaten anne baba acısı. Ya bu üç acı ama yani en büyüklerden hani evlat ve kardeş en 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 ağırıymış gerçekten. Bu sebepten dolayı Gülgün Böyle buraya oturdu yani, bilmiyorum gerçekten. Hala böyle bir o işte o gözünün o kıpkırmızısı, ağlaması, Ferit'i sarılıp bırakmaması, diğer evladı falan, yani Gülgün gerçekten beni bitirdi arkadaşlar. Yani bu kadar çok üzüleceğimi ben bile bilmiyordum. Ben bu kadar çok üzüldüğüm bir diğer sahnede Kurtlar Vadisi fanıyım biliyorsunuz. <laughs> Kurtlar Vadisi'nde Memati'nin işte Mamoşoğlu, Ali Memati oğlunu o mezarlık sahnesi, ondan sonra da gerçekten dünkü ya, yani ondan sonraki gelen üzüntüm dünkü sahneydi. Gelelim Pelin ve Pelin. <laughs> Yani gülüyorum artık, Pelin Hellim gibi. <laughs> Pelin ve Zerrin ikisi de gelin. Ya cenazemiz var. Hala siz yani nikah peşinde, Ferit'e kapama peşinde Zerrin kızını, işte Pelin Ferit'i kapma peşinde falan filan, yani hala mı ya? Yani hala mı ne olması gerekiyor? Mesela Zerrin'in ne olması gerekiyor? Yani kızını da onun da mı evladını kaybetmesi gerekiyor bu sevdadan vazgeçmesi için, işte kızını oradan kurtarması için falan. Hani bu mu gerekiyor yani? Git kızını bir doktora götür, psikiyatriste götür artık. Psikolog konuşarak o olmaz yani. Psikiyatriste götür, bir iki uyusunlar, uyuştursunlar, ne bileyim ilaç versinler. Kızın bir Ferit'ten katiyen uzun süreli bir uzak kalsın ve bu süreci de en yumuşak bir şekilde geçirsin artık. Hani yani gerçekten tedavi olması lazım. Çünkü ortada bir cenaze var. Ya bir de ön sıradan izledi Seyfer'in <laughs> kavuşmasını ya. Yani gitti camın önünden bunu izledi ve hala o adamı istiyor yani. O adamı gözüyle gördü, idrak etmiyor. O aşka idrak etmiyor. Bilmiyorum yani orada bir Ferit var, kardeşi ölmüş, hala Seyran'da arıyor devasını, acısının devasını ve buna şahit oluyorsun. Yani aşık olduğuna inanman için bir adamın ne olması gerekiyor mesela? Ne mesela yani, hani ne görmen gerekiyor canlı canlı gözlerine? Şey bir test var ya, kadınların işte duydukları, gördükleri falan, işte bir de söylentiye inanmaları. Herkesten duydun, gözünle gördün. Adam sana kovuyor her seferinde, kovmaktan beter ediyor hatta. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Çok sinir oldum. Pelin ve Zerrin'in acilen çıkmasını istiyorum diziden. Hiçbir şekilde artık hiçbir tat vermiyor. Çünkü ortada yani bir şey yok artık. Hani Pelin'den alınacak bir haz kalmadı. Çünkü en çirkin halini biz artık gördük. Eğer bu video diziye bir şekilde ulaşırsa seyirci hiçbir şekilde istemiyor. <laughs> Ben de istemiyorum. <laughs> Kesinlikle diyorum. Ve Seyfer'imizin kavuşmasına geçiyorum. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Geçen Yalı Çapkını videosunu bir bakmışım 20 dakika çekmişim. Hatta 30 dakika çekmişim de kırp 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 kırp. 19,5 dakikaya zar zor düşürdüm. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum. Sonunda kavuştular. Yani şöyle söyleyeyim size. Junior Koran tohumu <laughs> atıldı zaten. Bilmiyorum ama Çok güzeldi bunu bize izletmeleri artık. Çünkü gerçekten kavak tadı vermişti ama kavak tadı verdikten sonra izlemek de hani böyle bir şey falan bilmiyorum ya. Yani çok güzeldi, çok mutlu oldum, oh be dedim. Ama şunu söyleyeyim. Pelin'in orada izlemesi nedense beni onların kavuşmasından daha mutlu etti yani. Lovlandık, çok mutlu olduk ama bu kadar çok acıyla olan bölümde bunun olması ve anında birbirlerinden çok kötü bir şekilde koparılmaları, daha doğrusu öyle toparlayayım duygularımı. Bilmiyorum yani hani bir şey diyemedim yani, neyse. Şükürler olsun kavuştular ama tabii ki de bu sezon kavuşamayacaklarını size daha önce de söylemiştim. Şimdi bir arkadaşımızın Twitter'da bir tweetini gördüm. Yok artık dedim ama bunu size söylemek istiyorum. Bu kesinlikle benim duyum aldığım tahmin vesaire şu bu falan. Hiçbiri değil. Teori, tahmin falan benim değil. Sadece spoiler'a geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşımız şey demiş. Suna Saffet'i öldürecek. Ondan sonra dizide başka şeyde Suna Saffet'i öldürecek. Tarık bunun üzerini kapayacak. Şart olarak da Seyran ve ailesine hani bunun üstünü kaparım ama Seyran benimle evlenecek diye koşul koşacak falan fişman. Ferit de Pelin'le evlenecek. Yıllar sonra çocuk işte Tarık'ı babası <laughs> olarak büyüyecek falan. İşte hani böyle bir 3-5 yıl sonrasına atıp önümüzdeki sezonda o şekilde kavuşma sonrasında olacak demiş. Ben böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Düşünmüyorum. Umarım olmaz. Bunu zaten spoiler şey olarak değil, tahmin olarak vermiş ama hani şey çok klasik, çok sıradan olur ya. Yani bu şey, bunu biz defalarca izledik yani. Sen Çal Kapımda evlilik falan olmamıştı ama aynen çocuk işte ayrıldı bunlar. Çocuk babadan ayrı büyüdü. Sonra ne oldu? Yıllar sonra falan tekrar bir araya geldiler. Bir sonraki sezonda falan. Ya bilmiyorum ya, öyle bir şey olmaz yani. Yok, zannetmiyorum ama bunu size sadece çok dikkatimi çekti. O sebepten dolayı bunu size söylemek istedim ve geçelim benim teorilerime ve spoilerlarıma. Ve arkadaşlar dediğim gibi aldığım duyumlara göre bu sezon kavuşma olmayacak. Bunu zaten size bir önceki sezonda bir önceki videoda söylemiştim. Hani bu arada şunu da ekleyeyim. Bir önceki böyle ben videomda ben size ne dedim? Ya 34 sonu ya 35'te başında ortasında falan kavuşma olacak dedim. 34 sonunda kavuşma oldu ama ayıracaklar dedim, oldu. Hamilelik olayı oluyor. <laughs> Şu anda bebek tohumları atıldı. Bunu da eklemiş olayım arkadaşlar. Kavuşma olmayacak. Ferit tehdidi arkadaşlar. Ha bu arada tehdide değinmeyi unuttum. Neyse ona en son yorumumu yaparım. Ferit tehdidi Halis'e iletecek arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde Halis tabii ki köpürecek ve Saffet Halis savaşı tamı tamına tam anlamıyla başlayacak. Halis Saffet'i tamamen yok etmek için var gücüyle elindeki bütün gücünü kullanacak. Dehşet bir şekilde Halis Saffet Ağa savaşını izleyeceğiz.
Suna olayına gelecek olursak canlarım, maalesef Suna ve Saffet bir süre daha evli kalacak gibi gözüküyor. Onlar nasıl kurtulacak yani Suna Saffet'ten, orayla ilgili tam bir şey diyemiyorum. Gelelim bu bizim Seyro'muzun Gaziantep'e gitme olayına. Tabii ki istemeyecektir. Hani istemeyecektir diyorum, gitmeyecektir. Neden? Kazım zaten her şeyden önce Seyran'a kafayı taktığı için malumunuz. Bu sebepten dolayı arkadaşlar buna zaten Kazım'a karşı Tarık da zaten engel olacaktır. Sezon finaliyle ilgili de maalesef bir spoiler buldum, aldım. Çok üzüldüm ama bunu size paylaşmak istiyorum. Bu daha önce benim tahminimdi ama şu anda %80-90 oranında bir kesin spoiler diyebilirim. Şimdi Seyran malum burada kalacak ama Tarık biliyorsunuz ki tehdidini gerçekleştirmek isteyecektir. Çünkü zaten Seyro burada kalacak. Bunlar artık zaten biliyorsunuz birlikte de oldular. İlla görüşeceklerdir. Tarık ne olacak? Tehdit etti. Ferit'i vurmak isteyecek ama bu aşamada arkadaşlar sanırım burada Seyran gerçekten bu işte önüne atlayacak Ferit'in ve Seyroş'umuz vurulacak gibi gözüküyor şu anda ve bu sebeple de Seyroş'un hamile olduğu ortaya çıkacak diye bir duyum aldım. Yani o hamilelik olayı önden kullanılma değil de biraz daha vurulacak, öyle ortaya çıkacak falan fişman şeklinde bir duyum aldım arkadaşlar. Spoiler olarak bunu size veriyorum ve bunu çok üzülerek verdim. Çünkü ben duyduğumda hani tahmin ediyordum falan ama hani yok ya falan, hani olmamalı, olamaz falan şeklindeydim ama bunu spoiler olarak duydum. Bunu da size söylemiş olayım. Ve canlarım yavaş yavaş geliyoruz videonun sonuna. Videonun sonunda hemen şunu da eklemiş olayım. Tekrardan biliyorsunuz ki bir size paket hediye edeceğim. Yorumlardan seçeceğim bir kişiye şöyle Raw Cosmetic'in toniğini, Doktor Tayyar Öz'ün şöyle 30 faktörlü leke giderici kremi canlarım. Şöyle bir body slim selülit jelim. Çok memnun kaldım. Şunun leke giderici ve aynı zamanda güneş koruyuculuğundan da çok memnun kaldım. Bu ikisini daha önce kullandım. Bu toniği de bayağı öncesinde kullanmıştım. Memnun olduğum bir tonikti canlarım. Ve diğer ikisi de şöyle bir leke giderici Embit'inin kremi ve de şöyle bir bitki çayım var canlarım. Bu neymiş? Elmalı karışık bitki çayı. Hani fit slim vesaire diyor ama bu arada içeriğini okudum. Çok memnun, yani hiçbir zarar olmayan güzel bir bitki çayı. Ben zaten daha önce de bunu kullanmıştım, biliyorum. Sadece bu fit slim diyor da arkadaşlar bu zayıflama olaylarında biliyorsunuz. Bunlar sadece metabolizmayı hızlandıran destekler. Önemli olan hani sizin kendinizin ne kadar çok diyet yaptığınız, spor yaptığınız vesaire. O sebepten dolayı güzel bir bitki çayı olarak bunu da içebilirsiniz. İçeriğini de biliyorum. Daha önce zaten kendim de içmiştim, memnun kalmıştım. Bunlar için ne yapmanız gerekiyor canlarım? Videoma yorum atıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz. Sevdiklerinizle paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kocaman öpen bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.